Şimdi Suriye'ye bakıyoruz. Suriye Dışişleri Bakanı Velid El Muallim oldukça önemli açıklamalar yaptı. Suriye, Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail'in planlarına karşı çıktığı için hedefte diyen Muallim, Suriye ordusunun sadece ülkesini değil tüm komşu ülkeleri savunduğunu söyledi. Muallim, Amerika Birleşik Devletleri tarafından ortaya atılan kimyasal silah iddialarına da cevap verdi.
Suriye Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Velid El Muallim, ülkesinde yaşanan gelişmelerle ilgili basın toplantısı düzenledi.
لا علاقة للخارج بالجبال. أنا قلت إشارة
Muallim sözlerine Kusayr bölgesinde kazanılan zaferin önemini anlatarak başladı.
Ordumuzun Kuseyr'de sağladığı zaferlerin ne kadar büyük öneme sahip olduğu isyancılara destek veren ülkelerin tavırlarıyla belli oldu. Kuseyr zaferi sonrası komplocu dış güçler teröristlerin daha çok desteklenmesi çağrısında bulundular.
وأن هناك من المسلحين من أجبر هذه العائلات على الهجرة إلى هذه.
Suriye Dışişleri Bakanı El Muallim, Suriye ordusunun sadece kendi ülkesini değil tüm komşu ülkeleri savunduğuna vurgu yaptı.
نحن في
Suriye ordusu kiralık ve tekfirci teröristleri etkisiz hale getirerek Ürdün, Lübnan ve tüm komşu ülkeleri savunuyor. Batı ile işbirliği yapan bazı komşularımızın bu gerçeği görmesi gerekiyor.
جسر الشغور،
Muallime ABD'nin ortaya attığı Suriye'de kimyasal silah var iddiaları da soruldu.
Suriye yönetimi hiçbir zaman kimyasal silahlara sahip olduğunu söylemedi. Amerikan Başkanı Barack Obama, Suriye muhalefetini silahlandırmak ve Amerikan kamuoyunun desteğini almak için böyle asılsız iddialara başvuruyor.
وأن هناك
Peki ABD-İsrail ikilisi neden Beşar Esad ve Suriye karşıtı? Muallim bu soruya çarpıcı bir cevap verdi.
السيد الرئيس لم هذه النقطة الإنسانية
Suriye 10 parmağını 10 mum olarak yaksa ya da ağzıyla kuş tutsa bile Amerika'nın rızasını alamaz. Bunun tek sebebi Suriye'nin İsrail ve Batı'nın bölgedeki planlarına karşı olması.
أن يتعاونوا معنا.